Arkadaşlar merhaba. Epeydir e, size bir video çekemedim. Bunun tabii bir sürü nedenleri var. Dünyaca, milletçe mağduruz biliyorsunuz bu korona mevzusu. Ee, öncelikle mutlaka vardır yakınlarımızda veya konu komşularımızda, milletçe başımız sağ olsun diye söyleyeyim. Kaybedilen insanlar var. Hastalara Allah şifa versin. Ve tabii iyi bir e, size yayınlayacağım iyi bir e, şey bulmak istedim. Yani ki öyle sizin vaktinizi alayım. Beklediniz, beni takipten çıkmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, böyle bir çanta yaptım ve artık size önce yapıp sonra e, çalışacağım. Çünkü sabırla beni ne çıkacak diye veya hatta sonu gelmeyen videolarım var. Onları bekleyip seyrettiğiniz için, çok güzel yorumlar yazdığınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi böyle bir çanta ne için e, kullanırız? Mesela telefonumuzu koyarız çantalarımızın içinde. İçinde de böyle üç tane gözü var. E, telefonumuzu koyarız. Malum maskelerimizi koyabiliriz hijyen olması için. Böyle astarlı da yaptım. Ee, çok güzel. Ee, ne bileyim ben, bu güdülerinizi koyarsınız. Makyaj malzemelerinizi, dikiş malzemelerimizi. Güzel, bana göre güzel bir şey. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi birlikte çalışacağız. Tabii ben e, ön hazırlık yaptım. Biliyorsunuz malum bu videolarda problem ben yaşıyorum diye. Önceden e, ki aynılarını yapacağız birlikte. Şuna hazırladım bir parçasını. İşte e, fermuarların şurasına kumaş geçiriliyor. Bir tarafını geçirdim. İkinci tarafını birlikte geçireceğiz. Bu gibi şeylerini hazırladım. Yani bu gibi derken sadece bunları hazırladım. Şimdi birlikte nasıl yapıldığımızı yap- yapacağız. Evet. Şunu, bunu şöyle buraya alayım. Şunu da böyle masamızı görecek şekilde getireyim. Evet. Şimdi bu tek parça, iki parçadan e, meydana gelecek böyle. Ben böyle bir e, kumaş buldum. Bizim burada e, pazarımız var. Malum bir salı pazarımız var. Kumaşlar satılıyor oralarda. Böyle bir tarafında sünger, bir tarafı böyle kadifemsi bir kumaş. Arka tarafı sünger. Eğer e, böyle süngerli bir parçanız bulamazsanız da tek parça, altına da e, Bu normal elyaf geçirebilirsiniz. Veya hiçbir şey geçirmeden de iki kat, dört kat kumaştan da yapabilirsiniz. Her şekilde yapılabilir. Ya da kalın bir kumaş olursa tek parçada da kullanabilirsiniz. Şimdi e, astarlayacağız. Bu astarımızı yüzünü yüzüne doğru geçireceğiz. Çünkü çevirince hepsi parlak tarafları birbirine e, normale gelmiş olacak. Evet, ben öl- ölçü de vereyim size. İstediğiniz boyutta kendiniz de buna karar verebilirsiniz ama ben otuz yediye yirmi sekiz buçuk santimlik bir kumaşta çalışmışım. Bu size gösterdiğimden de hafif biraz büyük olacak. Astarı da aynı ebatta çalış, e, kesiyorsunuz ve dikmeye başlıyoruz. Şimdi dikerken daha iyi zaten size anlatacağım. Şimdi bunu dikerken arkadaşlar her tarafını, dört tarafını böyle dikeceğiz. Dördüncü tarafta şöyle yedi santim, on santim bir açıklık bırakıp dikip açıklık bırakıp tekrar e, dikeceğiz ki te, ters çevirelim. Bunların hepsini birlikte çalışarak göreceğiz zaten. Evet. Çok basit. Herkesin yapabileceği bir şey bu. Emin olun. Şimdi ben diktiğim zaman da ne kadar basit olduğunu siz kendiniz de görüp bana hak vereceğinizden eminim. Şimdi başlıyorum. Hem dikelim hem konuşalım. Şöyle birer santimden çalışıyorum. Makineyi de altı sünger olduğu için dördüncü açık ayarda çalışıyorum. Sünger olduğu için makine rahat diksin diye. Bakın arkadaşlar, köşeleri döneceğimiz zaman biliyorsunuz iğneyi aşağıya batırıp sonra döndürüyoruz ki düzgün köşeler meydana getirebilelim diye. Evet. Tekrardan. Şimdi en baştaki dediğim yere geldik. Bu kadar yerini dikeceğim. Boş bırakacağım. Tekrardan devam edeceğim. Niye? Çünkü onu ters çevirmem için. Hemen geri yapıyorum. Kaldırıyorum. Boş bırakıyorum.
yedi sekiz santim. Tekrar geri yapıyorum ki çevirirken atmasın. Evet. Bu parçamızı da bitirdik. Şimdi arkadaşlar bu köşelerini nasıl yapacağız? Bakın bu köşelerini şu şekilde kesik atıyoruz. Tekrardan böyle. Niye? Çünkü orada kabalık yapmasın diye. Evet. Şimdi bunu nasıl çevireceğimizi de daha yakından size göstereyim. Şurada iplerimiz var. Onları makas atalım. Bakın arkadaşlar. Bunu böyle alıyoruz elimize. Bir buradan bir buradan bak karşılıklı şunu yapıp içinden şu şekilde çıkarıyoruz. Sivri çıkması için. Öncelikle bu köşeleri bu şekilde çıkarmamız gerekiyor. Şöyle, evet. Tekrardan bütün dört köşesini şu şekilde bir oradan böyle bir sivrilik yapıp sonra çeviriyoruz. Hani bunu e, makasla yaparlar, hiç gerek yok. Bu şekli yaptığınız zaman bu şekilde sipsivri çıkacaktır. Sonra bunu buradan alıyoruz. Evet. Çevire çevire. Evet. Bu şekilde de hemen köşeleri çıkarttığımız için hemen çıkmış oluyor. Çıkarttık. Şimdi bunun üzerinden çima çekeceğiz. Şöyle ince bir şekilde. Hemen onu da yapalım. Niye bunu çekiyoruz? Çünkü astarımız düzgün dursun diye. Çok çabuk bir şekilde. Evet, köşeleri dediğimiz gibi iğne aşağıda hemen dönüyoruz. Açık kalan kısmı yapmıyoruz. Niye? Çünkü şimdi fermuar takarken onu zaten yapacağız. Şimdi bu fermuarın şu birleşim yerini de size gösteriyorum arkadaşlar. Bakın böyle ufak bir parçada bunu halledeceğiz. Şu kadar küçük kumaş, kendi kumaşından şu kadar da bir fazlalığını kesiyoruz. Fermuarımızı ileriye atıyoruz. Ucunu birebir tutup kesiyoruz.
Evet. Şimdi şu şekilde bunu doluyoruz. Mümkün olduğu kadar muntazam. Evet. Şöyle. Evet. Bu şekilde doladık. Hemen onu da dikiyoruz. Fermuar yerine denk geleceği için arkadaşlar dikkat edin. Makinenizin tam fermuar yerinde. Bakın zorladı. Hemen elimizle çeviriyoruz. Evet. Yoksa dişleri kırar e, makine. Evet. Yine bunun dört tarafını dikmemiz gerekiyor. Evet. Çeviriyoruz. Evet. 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 Arkadaşlar şu şekilde diktik. Şimdi buna hemen bakın aynı boyunda tam ucundan o ucuna bu uçlar dışarıya çıkacak kalacak şekilde yüzünden hemen çimayla. Bakın benim fermuar ayağım yok ama fermuar ayaksız da bunları yapabiliyorum. Eminim siz de yapacaksınızdır. Fermuarın boyunu zaten ona e, ölçüp yaptığım için hiç problemsiz bu fermuar buraya denk geliyor. Sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Fermuarı açıyorum. Sonra fermuarı açtıktan sonra dikimime devam ediyorum. Evet. Bu şekilde bir tanesini geçirdik fermuarımıza. Şimdi tam karşılığını öteki parçamı da geçiriyorum. Yine şu açılmış olan yerden yapıyorum. Fermuarı dikerken de bunu böyle içeri yapıp e, oradan fermuarımı dik, dik çimayla orayı da kapatıyorum yani. Ve açık kalan bir yerimiz kalmıyor. Tam ona dikkat ediyorum kafa kafaya gelmesi için. Fermuarı da tabii biliyorsunuz yüzünden çalışıyoruz. Birbirine kafa kafaya gelecek şekilde başlıyorum. Evet. Çok basit. İnanın yapın. Yapamayan hiç kimse kalmayacak eminim.
Yani bilemediğiniz yarım saatinizi alır. Hatta yapıp dikip satanlar var. Yani çok güzel bir uğraşı. Herkesin de satın alacağı bir şey. Emin olun. Belki ben de satarım. <laughs> Hiç belli olmaz sağım solum. Yani çok daha e, hatta iç içinde cebi olmayıp sadece dört tarafını kapatıp da pazarda satılanlarından gördüm. beş liraya falan satıyorlar. Yani bu böyle cepli on liraya, yedi buçuk liraya, neden olmasın. Çıkarttım arkadaşlar. Fermuarını kapattım. Sonra devam ediyorum. Dikerken tekrar ediyorum. O yerini kapatıyorum. Açık kalan yerini. Evet. Arkadaşlar bitirdim. Bakın şimdi bu şekilde bu şekilde bir hale geldi. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. İkiye katlıyoruz. Burasını açıyoruz. Bakın iyi bakın, burası çok önemli. Bunun bir taraftan böyle, öbür tarafını da böyle katlayıp bunları buradan içeriye alıyoruz. Evet. Sonra içeriye çıkarttık. Sonra iki santim buradan kalacak şekilde şöyle bir on santimini kapatacağız. Şöyle, böyle, böyle, böyle. Bakın böyle, böyle, böyle kapatıyoruz. Ben kapatıyorum, hemen daha iyi anla-, anlamış olacaksınız. Ve çantamız da bitmiş oluyor. Bakın. Şöyle kapattık. Hatta biraz daha aşağı ineyim. Evet. Burayı da şöyle düz geliyorum. Bu iç gözlerini oluşturuyorum. Evet. Evet arkadaşlar.
Bu kadar. Şimdi bakın iç gözünü de oluşturdum. Şimdi gelelim buraya. Şimdi bunları arkadaşlar bakın şu taraflarını buralara monte edeceğim. Böyle. Önce burayı monte edeceğim. Sonra burayı buraya monte edeceğim. Ve çantamız bitmiş olacak. Tabii sağını ve solunu da yaptıktan sonra. Çok acele ediyorum. Videomun, e, telefonumun pili azmış. Bunu size yetiştirmek istiyorum. Herkesin görebileceği bir şekilde. Her zaman benim başıma ya videomuz bitiyor ya pilimiz bitiyor. <laughs> Mutlaka bir şey gelir. Evet. Arkadaşlar beni takip ettiğiniz için bana çok teşekkür ediyorum gerçekten. Umarım işinize yarayan şeyler paylaşmışımdır. Aslında en başta amacım dikiş teknikleriydi. Çünkü biliyorsunuz ben bir konfeksiyon şefiyim. Şefi idim. Şu anda çalışmıyorum. Ama böyle şeylere çevirdik <laughs> işi. Aa, bastırmamışım. Evet. Umarım bitirmemi yeter. Evet. Bitiyor, az kaldı. Evet arkadaşlar. Çantamız bitti. Sadece temizlemesi kaldı. Ha bir de şurasını içeriden bir kat çekiyorum. Hatta bunu e, unuttum. Tam en başında da yapsanız daha rahat olur. Evet. Fermuarı içeriden dikiyorum ki astardan e, potluk çıkartmasın dışarıya. Yani en başında da yap, e, fermuar diktikten sonra da yapılabilir bu. Ya da en sonunda da yapılabilir böyle. Tamam, bu kadar.
Evet arkadaşlar, bir tek temizliği kaldı. Onu da ben artık sonra yaparım. Yeter ki siz bu şekilde görmüş olun. Bu biraz daha büyük oldu gördüğünüz gibi. Umarım size faydam dokunur. Umarım. Umarım yararlı olur. Beni takip ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni butonuna basın. Ben de hoşuma gitsin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gerçekten dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.